Arkadaşlar herkese merhaba. Bu dersimizde geometri dersinin dik üçgenler bölümü içerisinde bulunan muhteşem üçlü konusunu göreceğiz. Muhteşem üçlü konusu arkadaşlar 90 derecenin olduğu yerden karşıya yani hipotenüse indirilen bir kenarortayın karşıdaki hipotenüsü iki eşit parçaya bölmesi ve kendisinin de bu parçaya eşit olması anlamına gelir. İsterseniz şekil üzerinde bunun ne olduğunu bir görelim. Daha sonra örneğimizi çözeriz arkadaşlar. Şimdi muhteşem üçlünün tanımını yapalım. Bir tane dik üçgenimiz olsun arkadaşlar. Şurada vereceğim üçgenimiz bir dik üçgen olsun. Şuradaki açı 90 derece olsun. Buradan karşıya bir tane kenar ortay. Neydi arkadaşlar kenar ortay? İndiği kenarı iki eşit parçaya bölen, yani şunlara bakınız. İki eşit parçaya bölen şu doğru parçası. İsterseniz bunlara isim verelim. A, B, burası C olsun. C olsun burası isterseniz. C ve şu indiğimiz yerde arkadaşlar D olsun. Peki. Şimdi 90 dereceden muhakkak muhteşem üçlü olması için arkadaşlar 90 derecemizin olması gerekiyor. 90 dereceden eğer hipotenüs dediğimiz, bakınız 90 derecenin karşısı, daha önce görmüştük bunu biz. Biz 90 derecenin karşısına her zaman hipotenüs diyorduk arkadaşlar. Eğer 90 dereceden karşıya hipotenüse indirdiğimiz kenarortayı görüyorsak arkadaşlar, bu kenarortay zaten kenarortayın özelliği indiği kenarı iki eşit parçaya bölüyordu. Bakınız burası eğer A ise A birim ise BD uzunluğu, DC de A birim oluyor. Muhteşem üçlünün özelliği nedir arkadaşlar? 90 dereceden gelen şu kenarortay da şu parçaların bir tanesine eşit oluyor. Burası da A oluyor arkadaşlar. Peki yani tanım olarak ne diyebiliriz burada? Bir dik üçgende dik köşeden indirilen kenarortay, hipotenüse indirilen kenarortay uzunluğu her zaman hipotenüsün, bakınız hipotenüsümüz nedir arkadaşlar? AA 2A'dır. Hipotenüsümüzün bakınız yarısına eşit oluyor. Şu üç parça burada BD, DC ve AD uzunlukları birbirine eşit oluyor. Zaten adını da özelliğimiz buradan alıyor. 3 tane bu parçanın eşit olması muhteşem üçlü konusunun içerisinde olduğumuzu söylüyor arkadaşlar. Muhteşem üçlü budur. Peki isterseniz bazen öğrencilerin karıştırdığı durumlar vardır. Bir de onlardan bahsedip daha sonra örneğimize geçelim. Şimdi arkadaşlar eğer elinizde herhangi bir tane üçgen varsa bu üçgende biz eğer şöyle bir şey yapalım. Yine indirelim bir kenar ortayı buraya. Diyelim ki şuralar birbirine eşittir. Arkadaşlar eğer sadece bakınız bir, buradan gösterelim. Eğer sadece şu 1, ve iki kısım verilmişse size şurası eşittir diyemezsiniz. Neden? Çünkü bakınız buradaki parça 90 derece mi bilmiyoruz. Vermedi bize. Ne olması gerekir arkadaşlar? Lüzum buranın da 90 derece olması gerekiyor. 90 derece olduğu zaman 90 dereceden karşıya inip eşit böldüğü zamanlarda şu kenarortay uzunluğu bunlara eşit oluyordu. Oysa burada 90 derecelik açımız yok. Peki ne yapabiliriz biz? Bakınız bazı durumlar var. Bunları göstermek istiyorum size. Örneğin arkadaşlar elimizde yine bir tane şöyle bir üçgenimiz olsun. Birkaç tane üçgen yapalım. Hangi durumlarda muhteşem üçlünün çalışacağını, hangi durumlarda çalışmayacağını birlikte görelim. Mesela arkadaşlar buradan aşağıya indirelim, indirelim, indirelim. Evet. Bize bu siyahla yapacaklarımı kendisi versin. Şurası 90 derece olsun. Şunlar birbirine eşit olsunlar. Ya da şu üçü birbirine eşit olsun. Veyahut şu üçü bize verilsin. Veyahut son bir tane daha yapalım arkadaşlar. Son bir şekilde buraya alalım. Bu çizdiğim üçgenleri şimdi tek tek değerlendireceğiz arkadaşlar sizinle. Peki. Bir tane de şöyle bir şey alalım. Bu beklesin bizi. Arkadaşlar ya da bunu da hemen hızlıca yapabiliriz. Şöyle yapalım. Buraya 90 derece verelim. Şuraya bir çizgi atalım mesela. Tamam. Şimdi şurada ilk yaptığım birinci şeklimize bakalım. Buradaki şekil. Arkadaşlar muhteşem üçlü olması için bakınız önce açımıza bakıyorum. 90 derecemiz var. Peki 90 derece varsa diğer parçaların ikisinin verilmesi lazım. Yani elimizde toplam 3 tane bilgi olması lazım. Birinci bilgi 90 derece var. İkinci bilgi bakınız. İkinci ve üçüncü bilgi hipotenüse indirilen şu iki parça birbirine eşitse o zaman burası da şu kısımda şu indirilen kenar ortayla şuradaki parça eşit oluyor. Burada muhteşem üçlü vardır. Diğer ikinci şeklimize bakalım şimdi arkadaşlar. İkinci şeklimiz buradakidir. Daha sonra üçüncü şeklimiz, dördüncü şeklimize bakacağız zaten. Peki ikinci şekle bakalım arkadaşlar şuradakine. Peki 90 derecemiz var mı? Var. Bakın indiği yerde eşit bölüyor mu? Bölüyor. Şu iki parça da var. Bir de 90 derece vardı. 3 parça. Öyleyse burası da kenarortay bunlara eşit oluyor. Burada da arkadaşlar bir muhteşem üçlü vardır diyoruz. Muhteşem üçlü var. Muhteşem üçlü olması için şu 4 tane parça bakınız 90 derece. Şu 3 eşitlik bunların 3 tanesinin verilmesi lazım dördüncüyü bulmamız için. Bakınız buraya. Yine indiği parçalar birbirine eşittir.
Bu parça onlara eşittir. Öyleyse arkadaşlar ne diyoruz? Demek ki burası 90 derece olmalıdır. Demek ki burada muhteşem üçlü vardı. Gördünüz mü? 3 parça verildiği zaman dördüncü kısım her zaman bulunabiliyor. Peki bu dördüncü örneğe, dördüncü duruma bir bakalım. Burada 90 derece var. Bir cepte. 2 indirdiğimiz bir adam var ama şuradakilerin eşit olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Bunlar kendi arasında eşit midir? Yani bu bir kenar ortay mıdır? Bunu bilmiyoruz. O zaman arkadaşlar burada eksik bilgi vardır. Eksik bilgi olduğu zaman bunlarda siz muhteşem üçlü var diyemezsiniz arkadaşlar. Peki isterseniz şimdi burayı bir temizleyelim ve örneklerimize bir bakalım arkadaşlar. Birinci örnekle bu konuya başlamak isterim. Öncelikle bakalım. Elimizde bir tane dik üçgen, ABC dik üçgenimiz vardır. Burada bakınız B açısı arkadaşlar. B açısı burada 90 derece olarak bize verilmiş. Peki birinci bilgi cepte 90 derece verilmiş. Bakınız indirilen bu uzunluğumuz. Bakınız bu 5'tir. Karşıdaki de 5. Bakınız böldüğü kısımlardan birisi 5. Şunlar birbirine eşit. Bakınız elimizde bir bilgi var. İkinci, üçüncü bilgi bunlar da birbirine eşitse öyleyse arkadaşlar bu AD de ne olmalıdır? Şurada verilen 5'lere eşit olmalıdır. Peki muhteşem üçlüden giderek şu anda bu eşitliği bulduk. Bakınız elimizde ne var bizim şu anda? Tabanda 8'imiz vardır arkadaşlar. 5, 5 verilmiş. Bunlar 5 ise hemen burası da ne olmalıdır arkadaşlar? AD uzunluğumuzda dedik muhteşem üçlüden 5'tir arkadaşlar. Bakınız AC'nin tamamı 5 artı 5'ten ne oluyor arkadaşlar? 10 oluyor. BC 8'dir. AC yani 90 derecenin karşısında olan bu 10 nedir aslında arkadaşlar? Bizim hipotenüsümüzdür. Hipotenüs 10. Diğer dik kenar 8 ise biz x'i artık arkadaşlar Pisagor teoreminden bulabiliriz. Nasıl bulabilirdik Pisagor teoreminden? İsterseniz işlem yapmaya gerek yoktur. Niye? Bizim elimizde 6, 8, 10 diye bir üçgenimiz vardı hatırlarsanız 6, 8, 10 üçgeni. Hipotenüsümüz bakınız burada 10. Yine dik kenarlardan birisi 6'dır. Öyleyse arkadaşlar bilinmeyen x değerimiz ne olmalı arkadaşlar? X burada arkadaşlar 6 olarak bulunacaktır. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar x eşit 6 olarak bulunuyor. İsterseniz muhteşem üçlüyle ilgili biraz alıştırmalar çözelim. Evet bakın arkadaşlar burada yine bir ABC dik üçgeni var. Eşitlikler var. Eşitlikleri gördüğünüz zaman arkadaşlar muhteşem üçlüden şüpheye düşününüz muhakkak. Bakınız 90 derece var mı? Var. İndiği yeri iki eşit parçaya bölüyor mu? Evet. Bakınız 4 bilgiden 3'ü verilmiş. Demek ki bu indirilen x de arkadaşlar şuradaki parçalarımıza ne oluyor? Eşit oluyor. Öyleyse burası eğer BD kısmı x ise AD uzunluğu da x oluyor. DC uzunluğu da x oluyor. Öyleyse arkadaşlar bakınız AC'nin tamamı 1x. 1x daha ne yapacak? 2x olacak. Peki bizim elimizdeki bu ABC üçgeni arkadaşlar 90 derecelik.
Açısı olan yani bir dik üçgendir ve dik kenarlarının birisi 6, diğeri 8 olarak bize verilmiş. Öyleyse biz şu AC uzunluğunu bulabiliriz. Nasıl bulurduk? İsterseniz yine işlem yapmaya hiç gerek yok. 90 derecenin karşısındaki kenar her zaman bizim neyimiz arkadaşlar? Hipotenüsümüzdü. Peki hipotenüs var. Dik kenarlarımızın biri 6, diğeri 8'dir. Öyleyse hipotenüsümüz ne olurdu arkadaşlar? Hipotenüsümüz de buradan 10 olarak bulunacak. Hipotenüs 10. Yani 2 tane x'imiz arkadaşlar 10'dur. Peki öyleyse 2x 10 olduğuna göre arkadaşlar x de buradan 10 bölü 2'den x arkadaşlar 5 olarak bulunacaktır. Zaten bize soruda x'i sormuştu. Sorumuzun da doğru cevabı arkadaşlar D seçeneğinde verilmiştir. İkinci örneğimize bakalım. Bakın arkadaşlar daima bu tür 90 derece gördüğünüz zamanlarda özellikle veya şu eşitlikleri gördüğünüz zaman arkadaşlar aklınıza gelecek olan en önemli iki konudan birisi muhteşem üçlüdür. 90 dereceyi gören öğrenciler genellikle önce Pisagor'a yönelirler. Ancak ben 90 dereceyi gördüğümde arkadaşlar daha çok acaba sorunun içerisinde bir muhteşem üçlü var mı diye bir kontrol ediyorum. Şimdi 90 dereceden önce bakmam gereken daha farklı bir şey var. Bakınız şu 3 parça birbirine eşit. Peki bu 3 parçanın birbirine eşit olduğu durumlar. Bakın arkadaşlar şu A'dan E'ye, isterseniz düzgünce çizelim bunu. Şurada arkadaşlar A'dan E'ye bir doğru parçası indirdiğimizde ve şu AEC üçgenini oluşturduğumuzda, isterseniz bu üçgeni de böyle yeşil renkle göstereyim daha iyi anlaşılsın. Bakınız arkadaşlar şu üç parça yani ED, AD ve DC uzunlukları birbirine eşitse demek ki bunların her birine ben tabii ki burada her birine isterseniz A veya B diye herhangi bir sayı atayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Herhangi bir harf atayabilirsiniz. Önce bir sorumuzu inceleyelim. Bu üçün ne zaman birbirine eşit olurdu arkadaşlar? Şuradaki açının kesinlikle ne olması lazım? 90 derece olması lazım. Nereden? Muhteşem üçlüden arkadaşlar. Muhteşem üçlüde 3 tane şu uzunluklar veriliyorsa buradaki açının ne olması lazım? 90 derece olması lazımdı. Peki 90 derecemizi yaptık. Öyleyse diğer tarafta ne olacak arkadaşlar? Burası da 90 derece olacak. Peki şimdi bakalım. Bir de şunu görüyorum ben. 90 dereceden bakınız dik indiği zaman daha önceden gördüğümüz bir özellik vardı. Öklit. Öklit neydi arkadaşlar? Şuradan indirdiğimiz AE yüksekliğinin uzunluğunu, isterseniz buraya biz H uzunluğu diyelim. Şuradaki ayırdığı iki parçanın çarpımıyla bulabiliyorduk. Nasıl buluyorduk? Öklit'te indirilen yüksekliğin karesi yani H kare eşittir.
Böldüğü parçalar yani 1 ile 9'un çarpımına. Peki 1 kere 9 9 yapacak. H kare eşittir 9 olacak. Karesi 9 olan sayı kaçtı arkadaşlar? Buradan H'yi 3 olarak bulduk. 3 yerine yazalım. Peki arkadaşlar bakınız. Buradaki bu H yani 3 birim bulduk. Daha sonra şurada bir de birimiz var arkadaşlar. Bakınız maviyle çizeceğim şu üçgende 3'ü biliyoruz. 1'i biliyoruz. Bize tek kalan kimdir arkadaşlar burada? X uzunluğumuz. Yani 90'ın karşısında olan hipotenüsün uzunluğu soruluyor bize aslında. Peki hipotenüs uzunluğunu bulmak için ne yapıyorduk? Bakalım burada 1, 3 var. Özel bir üçgen yok burada. Öyleyse ne yapıyoruz? Pisagor teoremini çalıştıralım hızlıca. X kare eşittir 1'in karesi artı 3'ün karesini arkadaşlar. 1'in karesi 1 kere 1'den 1 yapacak. 3'ün karesi 3 kere 3 9 yapıyor. Öyleyse x kare de arkadaşlar eşittir 10'a. Hangi tam sayıyı kendisiyle çarparsanız 10 yapar? Öyle bir tam sayı yok. Öyleyse her iki tarafın karekökünü alıyorsunuz. Buradan arkadaşlar x ne çıkıyor? Karekök altında 10. Peki bakalım şıklarımızda var mı? Var. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar B seçeneğinde verilmiştir. Bir sonraki sorumuza bakalım. Üçüncü örneğimiz. Evet arkadaşlar burada çok güzel bir durum var. Önce onu bir görelim sizinle. Şimdi elimizde bir tane doğru var ve bu doğru üzerinde oluşmuş olan 1, 2, 3, 4 tane açımız var. Bu açıların iki tanesi birbirine eşit. Bakınız şunlar A, A diyelim, birbirine eşittirler. Şu ikisi de kendi arasında eşittir. İsterseniz arkadaşlar bunlara da B, B diyelim. Peki bakınız burası bir doğru açıdır arkadaşlar. Şurada oluşan açı bir, bakınız bir çemberin yarısı. Yani çemberin tamamı 360'tır. O zaman burası 180 olacak. Doğru açı 180 derece. Peki 180 derece kimdir? Bakınız iki tane elimizde iki tane ne var? A var. İki tane de arkadaşlar B var. Peki şu ikileri alalım. Toplam 180 olacak. Şu ikileri alalım arkadaşlar paranteze, ortak paranteze. A ile B kaldı. A ile B'yi de arkadaşlar parantezin içine alalım. İki tane A artı B eğer 180 yapacaksa öyleyse bir tane A artı B ne olacak? 180 bölü 2'den bir tane A artı B arkadaşlar 90 derece. Yani A artı B neye eşittir arkadaşlar? 90 dereceye. Arkadaşlar bakınız şu anda burada elimizde olan şu üçgeni bir çizelim daha iyi görülsün. A, B, C üçgeninde bakınız ABC üçgenimizde şuradaki açı A artı B'dir. Bakınız isterseniz burayı daha bir netleştirelim. Şu şekilde tarayalım görelim. Şurası A artı B. A artı B arkadaşlar bakın burada bulmuştuk. A artı B kaçtı? 90 dereceydi. Öyleyse burası 90 derece. Peki şimdi bakalım. 90 derecemiz var.
Dik üçgen 6 ile BA uzunluğu 6'dır. AB uzunluğu arkadaşlar burada 8 verilmiş. 6 ile 8'i biliyorsanız öyleyse şu BC uzunluğu 6, buraya yazalım isterseniz 6, 8, 10 üçgeninden hipotenüsümüz kaç oluyor arkadaşlar? 10 oluyor. Zaten bunun DC kısmını 5 olarak vermiş bize. Öyleyse 10'dan 5 çıkarsa, 10'dan 5 çıkarsa yine geriye kaç kalıyor arkadaşlar? 5. Demek ki şu BD de arkadaşlar 5'e eşittir. Ve bakınız BD ile DC birbirine eşittir. İki bilgi verilmiş bize eşit. Bir de burası 90 derece verilmiş. Üçüncü bilgi de elimizde. Burası 90 derece olduğu için demek ki arkadaşlar burada bir muhteşem üçlü vardır. Çünkü 90 dereceden inen, bakınız şu x uzunluğu, 90 dereceden inen şu x uzunluğu arkadaşlar bizi iki eşit parçaya bölmüş. Öyleyse arkadaşlar burada muhteşem üçlü var diyoruz. X de şuradaki DC ile BD'ye eşit oluyor. Öyleyse X arkadaşlar 5 olarak bulunuyor. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğinde verilmiştir. Arkadaşlar muhteşem üçlüde dediğimiz gibi 90 derece ve 3 tane birbirine eşit olan parçalarımız vardı. Bu durumlardan 3 tanesi verildiği zaman, herhangi üçü verildiği zaman diğer dördüncüsü her zaman vardır diyoruz. Şimdi isterseniz son bir örnekle bugünkü bu videomuzu da sonlandıralım. Şimdi elimizde 1, 5, 9 uzunlukları verilmiş. 90 derecelik bir açı verilmiş. Burada 90 derece arkadaşlar dikkat ediniz. Üçgenin tamamındadır. Yani bakınız şurayı tamamlıyor. Sadece şu ADC'de değil. Bakın dışarıya doğru da çıkıyor. Peki. Şimdi buradaki soruya bir bakalım. Bize 90 derecelik bir açı verilmiş. Burada öncelikli olarak Pisagor'u arayabilirsiniz belki. Belki Öklit olabilir burada 90 derece olduğu için. Belki muhteşem üçlüden bahsedebiliriz. Bir bakalım. Şimdi X'i bulmak istiyorsam 90 derece varsa şu AB'yi öncelikle bilmem lazımdı. Çünkü bakınız BC'nin tamamını biliyorsunuz. 1 artı 9'dan 10'dur. Hipotenüsümüz 10. Ancak şu AB uzunluğunu bilmiyoruz. Şu an X'i bulamayız. 5 var, 1 var. Ne yapalım? İsterseniz arkadaşlar muhteşem üçlüde şöyle bir durum vardı. Hipotenüsün tamamı 10'dur. 90 dereceden arkadaşlar isterseniz düz çizelim bunu. 90 dereceden biz indirdiğimiz şu kenar ortayımız olsun. Buraya H diyelim bu noktaya. Bu 9'u buradan silelim. Karışmasın arkadaşlar. 9 yerine şöyle yapalım isterseniz. 9'u buradan alalım. DC'nin tamamı 9'dur. Şuraya bir yazalım 9'umuzu. Peki arkadaşlar 90 dereceden bir tane kenar ortayı indirelim. Kenar ortay demek arkadaşlar şuradaki BH uzunluğu ile HC uzunluğunu birbirine eşit böler demektir. Bizim BC'nin tamamı 10'du. Onun yarısı ne yapacak arkadaşlar? Onun yarısı 5. Demek ki şurada HC 5 oluyor. Şu BH'nin tamamı 5'tir ama zaten bakınız B'de de 1'i kullanmışız. Öyleyse 5'ten 1'i çıkarırsak şu DH kısmı bize kaç kalıyor arkadaşlar? 4 kalıyor. Peki şimdi burada ne vardı? Tabi burayı da işaretlememiz lazım. Niye? Şu 5, şu 5 aynı zamanda indirdiğimiz 90 dereceden indirdiğimiz için şu kenar ortayla bunlara, şu 5'lere eşit oluyor. Bakın burada çok önemli bir şey görüyorum. Burada bize kendisi de AD'yi 5 vermiş arkadaşlar. Demek ki bu 5 de diğerlerine eşit oluyor. Peki ikizkenar üçgen gördüğünüz zaman arkadaşlar aklınıza gelecek olan şeylerden birisi bir tane diklik indirip şu parçaları birbirine eşit bölmek. Peki bunları eşit böldüğümüzde 4 ne oluyor artık arkadaşlar? 2, 2 olarak ayrılıyor. Peki bu arada şu 5'i silip diğer tarafa yazalım karışmasın. Burası 5'tir arkadaşlar. Peki bu indirdiğimiz A, buraya da isterseniz F diyelim. AF doğru parçasının uzunluğunu şu anda bilmiyoruz. Bu 90 dereceden 90 dereceye geldiği için arkadaşlar burada bir öklit uygulayıp şu H'yi bulabiliriz. Nasıl buluruz? Bakınız şu sol tarafta ayrılan kısım 3 birim. 1 artı 2'den 3 birim. Öklitten H kare eşittir. Ayırdığı kısımların çarpımıydı. 3 çarpı. Peki diğer tarafta ne kalıyor bize? Zaten tamamı bunun BC 10'du. 2 artı 5'ten ne kalıyor arkadaşlar? 7 kalıyor. 3 çarpı 7 olacak. Öyleyse arkadaşlar H kare eşittir 3 çarpı 7'den 21. Yani hangi tam sayının kendisiyle çarpımı 21 yapar? Öyle bir tam sayı yok. Her iki tarafın karekökünü alıyorsunuz. H de eşittir karekök altında 21. Yani biz burada H gördüğümüz yere ne yazıyoruz arkadaşlar? Kök altında 21. Peki arkadaşlar isterseniz şu anda şu maviyle çizeceğim. Bakınız AFC üçgenimizi, AFC üçgenimizi bir görelim. AFC üçgenimiz arkadaşlar şu şekilde oluyor. Bakınız burası A, burası F, 90 derecelik bir açımız var. Ve burası da arkadaşlar C. Peki A'dan F'ye gelen bu uzunluk neydi? Kök altında 21. F'den C'ye bakınız 7 birim de burasıydı. 2 artı 5'ten 7 birim de burasıydı. Bize sorulan AC yani X. Peki arkadaşlar burada X nedir? 90 derecenin karşısında olan hipotenüsün uzunluğudur aslında. Hipotenüsü biz nasıl buluyorduk arkadaşlar? Burada özel bir üçgen olmadığı için Pisagor teoreminden gidelim.
Hipotenüsün karesi eşittir. Kök altında 21'in karesi artı 7'nin karesi. Bakınız burada 7 var. 21'in kök 21'in karesi artı 7'nin karesi olacak. Arkadaşlar isterseniz burada hemen hızlıca kareyle kök birbirini götürsünler. 21. 49 da buradan gelecek. Öyleyse toplam 70 olacak. Hangi sayının karesi 70 yapar arkadaşlar? Öyle bir tam sayımız olmadığı için her iki tarafının karekökü alınıyor. Öyleyse x de arkadaşlar eşittir. Kök altında 70 olarak bulunuyor. Sorumuzun doğru cevabı da C seçeneğinde verilmiştir. Evet arkadaşlar. Bugün sizinleki bu videomuzda geometrideki dik üçgenler bölümünde olan muhteşem üçlü konusunu işlemeye çalıştık. Umarım faydalı olmuşumdur. Daha sonra yine bu konularla ilgili çekeceğim videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıklı, huzurlu ve barış dolu günleriniz olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.